Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videodayız. Ben Oyun Efendisi'yim. Bugün sizlerle inFAMOUS bölüm kaç? Bölüm 4 galiba değil mi? Bölüm 4'ü çekiyoruz. Aynen, bölüm 4'ü çekiyoruz. İlk 3 bölüme çok güzel like'lar gelmiş. Hani bakın videolar çok güzel like gelmiş. Yorumlar gelmiş, size çok teşekkür ediyorum. Abone sayımız şu an dün 27, bugün 29 olmuş. Yani bilemiyorum. İlerliyoruz, daha hızlı ilerleyeceğiz inşallah. Yani ne diyeyim işte, teşekkürler. En son hatırlıyorsanız, bu arada durduruyorsun videoyu. Aşağıdan like atıp abone oluyorsun kanala. Bir de üstüne Discord sunucusuna geliyorsun. Tamam. En son Denson'ın güçleri, yani abisiyle konuşuyordu. Abisiyle konuşuyordu. Bu güç rollerini bulabilmek için şimdi onları bulacağız. Şimdi abi yağmur yağıyor ya. Ha bu arada arkadaşlar, <laughs> benim kardeşim de YouTube kanalı açtı. Yakında onun kanalını da paylaşacağım. Bizimki birazcık ilerlesin. Discord'da onun kanalını paylaşacağım. Ya bu arada bir gidelim 2 dakika şuraya ya. Aynen atarım. Şuraya gitmemiz lazım bizim de. Abimiz bize güç rollerinin yerini söylemişti. Bakayım gelmiş cihaz. Aynen. En yakın bu mu? Hadi. Ablacığım çık bakayım. Ya şuralara gitmesi zaten 2 dakika. Hadi ya. 2 dakika. Şunu kaçıramam. Şu güç oğlum ya. Heh. Hemen hemen hemen. Acele. Hemen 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 hemen. Hadi bak. Hadi bak. Bekle bekle. <gasps> Üstünde durdum. İşte büyük başarı. Abi. Abi vurmayın. Lütfen.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar aynen. Hadi Dancing Row. Yeni güçler. Videonun başı büyük ihtimal yeni güçler olacak. Hadi bakayım. Şimdi aşağıda mı var?
Reg, neredeyse her köşeye kontrol noktası ve kamera koymuşlar.
Ev sahibi olmanın avantajını kullanıyorlar.
Ama burası onların sahası değil.
Bunu onlara söyle.
Tamam söyleyelim. Şşt, şşt, genç. Hadi bakayım. Seni havada vurayım mı bak bak. İşte bu. Adam olacaksınız. Oo, ne yaptım ben? Dur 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 başla. Yeni güç ne bakalım.
Oha! Oğlum bu nasıl bir güç?
Peki demek bu taraf olmuyor ha? Olsa iyi olur.
C1. Of!
Öyle bir oldu ki.
Oğlum bu ne? Ne kadar kor füzesi olduğunu... Ha füzeymiş bunlar. Bunlar füzeymiş. Mük mük abi. Böyle şeyler olsun oyunda be. Dur geriye kalan iki güçleri de alalım. Dur dur hızlı hızlı hızlı. Hadi abi ya. Neyse tamam şöyle yapalım. O bir robot mu dedi o? Nasıl bir şey abi? Sen hangi kafada yaşıyorsun abi? Bir gidelim hemen şuraya. Hayır niye de bir ışınlanamıyoruz ki yani? İlla yere basmamız lazım. Değil mi yani? İnşallah hak veriyorsunuzdur bana.
Söylemeden edemeyeceğim. Şu güç olayında bu hızla gidersem bir iki güç daha aldım mı Agustin'i basabilirim.
Anlaşıldı. Biraz ağır ol bakalım deli yürek. Kadın koskoca betondan ve çelikten köprüyü yerle bir etti. Unuttun mu?
Evet, yani bir gücün daha yetmeyeceğini düşünüyorsun, öyle mi?
Aynen öyle.
Bence de. Oğlum. Hepinizi öldürmek hiç uğraşmıyor.
Sence DUP çağrıldığı her yerde bunları yapıyor mudur?
Denilene göre öyleymiş.
Neden insanlar buna katlanıyor ki?
Çünkü durum bu hale geldiğinde çoğu kişi özgürlük ya da mutluluk için hayatlarını hiçe saymak istemiyor.
Ha, o kadar basit olamaz.
Hadi be. Kardeşim bak gel buraya. Gel buraya. Hay bunu şey yap. Seni de alalım. İşte korktuğun zaman değil mi? Ne gücü geliyor?
Bak bu iyi olacak gibi.
Bu ne? Bu ne oğlum? Ne? L1 mi? Oha bomba bu. Ha bunu yapınca böyle oluyor direkt.
İkinci el duman sağlığa zararlı.
Oha. Mük mük. Mük derken mükemmel anlamında. Abi mükemmel bu ne? Abi. Hadi bakayım. Koş bakayım koş.
Nerede dostlarımızsın? Oğlum koş koş. Uzak dur canavar mı dediler bana? Oğlum yardım edeyim ablacığım. Neydi o? 15 dakika mı? Hayır. Hadi. Hadi. Maymun gibiyiz maşallah. Değilim. Diyor ki evli misin? Allah'ım yarabbim. Abla niyeti bozmuş. Dur bir dakika. Evet geldik. Selam gençler. Şşt, bekleyin. Oğlum daha ne olsun istiyorsunuz sizin? Daha ne olsun? Şşt, kanka. Şşt, kanka bak bak bak. Al bakayım. Şey, oha ellere bak. <laughs> Bu ne böyle? Ne gücü var? Combo mu yapıyoruz? Bir dakika.
Oh, işte bu harika olacak. Hey dikkat edin!
Ben anlamadım. Ne olacak? <gasps> Oo, bu ne? Oha!
Fena değil ha? Bir daha göstereyim mi?
Göster göster. Bu ne?
Reggie, gönderdiğin çekirdek rölelerini kullandım. Daha çok lazım.
Hayır, sana bu kadarı yeter. Bu biyoterörist işine çok fazla bulaştın. Bir süre göze batmayıp sakinleşeceğin bir yer bulmalısın.
Nedir senin şu göze batmama takıntın? Ben iyiyim, bomba gibiyim.
Göster. <laughs> Bu.
Daha da ver.
Olmaz. Şu an bir dedektifle muhtemel bir ipucunu araştırdım. Ama aklının yerinde olduğuna ikna olana kadar hiçbir şey yapmıyoruz.
Tamam, tamam, göze batmayacağım. Ne halta yarayacaksa.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam biraz bir şeyler oluyor şu an. Evet. Oğlum bu ne? Siz gördüğünüz yerdir inşallah.
Pekala Delsin.
Heh.
DUP'nin merkezi iletişim ağından bazı bilgiler aldım. Merkezi bir anten var. Böylece daha küçük olan bütün bölgeleri koordine edebiliyorlar.
Bu merkezi haberleşme şeyinin yerini biliyor musun acaba?
Buraya gelmişken görmek istediğini söylemiştin.
Hadi canım, Space Needle mı?
Space Needle.
Bir dakika, Space Needle neresi? Orası mı? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de Space Needle hemen yanımızdaymış abi.
Eldiven. Başla.
Evet Reg, geldim ve haklıymışsın. Needle tonla elektrikli zımbırtıyla süslenmiş. Alüminyumdan dandik bir çam ağacına benzemiş.
Needle'ın tepesine çıkman gerekecek.
Ha, buraya mı? He.
Hava bugün güzel. Tepeye tırmanayım bari.
Hayır, hayır, hayır.
Buraya mı?
Manyaklaşma.
Ama manyak olmadan da mükemmel olunmuyor ki.
Buraya mı çıkacağız? Manyak mıyız abi? Biz Spider-Man'iz galiba.
Şöyle bir şeyin açıklaması nasıl olurdu? Atıyorum bazı konduitlerden güç çekebiliyorken mesela Hank gibi. Başka bazı kişilerden çekemiyorsam yine atıyorum Dup askerlerinden biri gibi.
İnanmıyorum. Demek daha önce denemiştin.
Hey, ben demiştim muhabbetine bağlamayalım Reg. Ben burada cevap arıyorum.
Nasıl bir cevap bu ya? Acele. Abi işte. Aa!
Hop, hop.
Abi hayır hayır. Parkurları mük.
Bunları duplar kilitledi sanıyordum.
Hop.
Öyle sanıyorum ki varsayımsal ve kuramsal olarak, doğal olarak bünyesinde bulunan bir konduitten güçlerini çekebiliyorsundur. Hank gibi bir baş konduitten. Umarım Augustin de öyledir. DUP'deki herifler zayıf güçlerini Augustin'den almış. O yüzden onlardan geçmiyor olabilir. Sana bile.
Yola devam edelim diyorsun yani. Baş üstüne kaptan.
Şansını zorlama. Ayrıca bir dahakine bana yalan söyleme, tamam mı? Abine biraz daha güvensen ölmez.
Aa, bu arada Betty'nin selamı var.
Ne? Onunla ne zaman konuştun?
Biraz önce telefonda.
Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Biraz meşguldüm.
<laughs> Biraz meşguldüm. Abi tabii meşguldük. Bir tane köprüden geçmeye çalışıyorduk fark et. Abi şuraya bak. Bir düşsem var ya ben ağlarım buradan. Vallahi ağlarım. Ay buradan düşülür mü hiç ya? Çok kötü olurum. Şimdi ne yapacağız? Şuraya mı geçeceğiz? Bir dakika. Ha, yukarı çık. Çık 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 çık. En tepeye mi geldik? Ne yapacağız?
Bunun içi dışından da betermiş. Bunu dibe yollamaya can atıyorum.
Kimi arıyor? Kimi arıyor oğlum?
Ne haber, ben Betty. Neredesin?
Ha, merhaba Betty. Ben de Space Needle'daydım.
Ha, sonra yine ararım öyleyse. Bana kartpostal atarsın.
Tamam, <laughs> hediyelik eşya dükkanı açıksa olur. Görüşürüz Betty.
Görüşürüz canım.
Abi şu burada konuşacak hiç halde değilim.
Bak seni gördüğüme sevindim.
Hop hop hop. Aha. Space Needle'ın çatısı.
Böyle daha iyi. Gözetleme güvertesindeyim Reg.
Her an tetikte ol.
Oğlum yürüyün gidin. Onlardan biri derken. Gel buraya. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım.
Ah, peki, geri atmak yok.
Devam et. Tepeye ulaştın sayılır.
Çıkalım. Ne oldu şimdi? Oha.
Pekala, Needle'ın gözünü oyma vakti geldi.
Her şeyi bir arada tutan bu herhalde. Bu da ne?
Ne oluyor?
Seni daha önce görmemiştim. Reg, burada ufak bir ordu var.
Güzel. Demek ki doğru yerdesin.
Ya da eşyalarıyla oynanmasından hoşlanmıyorlar.
Tamam.
Dikkatini ver Nelson.
Dur.
Haberleşmeyi kesmenin bir yolunu görüyor musun?
Evet, burada şu demir var. Antenleri bir arada tutuyor galiba.
Hızlı iyileşme güçlerini iflas ediyor. Kaç. Abi bu bölümü burada bitirebileceğime inanmıyorum ben ya. Bak kardeşim. Adam ol. Tamam mı bak. Bak. Ya şu adamı öldürsek var ya sadece bak şuradakini. Of nasıl vuruyorsun abi sen bana ya. Çok fena vuruyorsunuz ama ha. Çok kötü vuruyorsunuz bana ama ha. Gel buraya. Buraya gel buraya. Sen bana ne yapıyorsun? Gel buraya. Hadi gel. Gel buraya, seni öldüreceğiz. Al işte. Öl işte artık ya. Öldü tamam. Gel buraya. Buraya gel. Oğlum şunlardan atmayın artık ya. Vur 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 vur. Vur. Koş hemen. Koş. Öleceğiz abi. Öleceğiz abi. Öleceğiz. Sakın ölme. Bitiririm işini. Vallahi çok kötü olurum. Şurada ölürsem. Neredeyse bitti. İki asker. Büyük. iki tane büyük asker. Üç tane de küçüklerden kalmış. Gel kardeşim sen. Seni bir alalım. Neredesin? Ha şunlar büyük olanlar. Bunlar daha güçlü anladığım kadarıyla.
Yere yakın kalsak nasıl olur?
Aynen. Yere yakın kal kardeşim. Bir daha yap. Ne? Bir daha yapma mı dedi o bana? Çek çek çek. Ha şunu mu yok edeceğim? Bunu mu? Hadi.
Bunun keseceğini sanmıyorum. Yeni güçler edinmenin zararı olmaz.
Bence de. Hadi bakayım. Anladım. Baştan beri görmüştüm bunu da. Abi bitirdim.
Hadi hadi. Hadi hemen.
İşte bu dillere destan olacak.
Aynen. Aynen, bu çok güzel olacak. Şunları he.
Gördün mü? Çok da kötü değilmiş.
Şunları etkisiz hale getireceğiz.
İşte daha iyi olmadı mı?
Nerede?
Wow, hızlı oldu.
Sonuncu nerede? Ha tamam, sonuncuya gerek yok.
Demir alıyoruz.
Abi bu ne? Bu mega güç anladığım kadarıyla. Abi. Abi bu ne? Bu.
Bilim merkezi bölgesi, sizi duyamıyorum. Orada mısınız? Cevap alamıyorum efendim. Ya siz? Yakın çevremizde hiçbir şey yok.
Abi.
Evet, işte bu Reg. Hadi birkaç baş konduit bulup biraz daha güç toplayalım. Sokaklar bizimdir.
Sakin ol. Sadece birkaç sokak. O da sırf yakınlardaki, tamam mı? Kalan %98 hala DUP'nin elinde.
Ama adamları Space Needle'dan postaladık kardeşim.
Haberleşme merkezlerini hallettin, tamam mı? Sağır olabilirler ama aptal değiller. Seattle'dan DUP'yi tamamen temizlemek zaman alacak. Daha yeni geldik.
Abi mük mük. Şimdi ne oluyor? Ne var? Ne yapacağız? Ne oldu şu an?
Hey Reg. Aşağıdan görebiliyor musun?
Dalga mı geçiyorsun? Portland'dakiler bile görüyordur. Duplar burada olduğumu bilsin istiyorum.
Aa, bayrağımızı çizmişiz.
To nie jeden z trójki uciekinierów.
Niye yabancı konuşuyor? Dublaj mı gitti lan? Görev tamamlandı, eldiven mi? Bu görevden...
Iyiymiş. Peki ya sembolün anlamı ne?
Emin değilim. DUP kuvvetleri gelmeden önce bayrak adam kaçtı.
Delsin, etrafta kaçan biyoteröristleri soruşturuyordu.
Sence bana halkla ilişkiler uzmanı mı lazım?
Neden bahsediyorsun sen?
İnsanlar bana bayrak adam demeye başladı ki bu isim de bence fazlasıyla yavan.
Şu an Space Needle'ın oralarda takılman çok iyi bir fikir değildir belki.
Onun yerine dumantastik adam deseler ya, ya da hiç olmadı dumanlı.
Bak, ben kaçan biyoteröristlerin izini aramaya devam edeceğim. Ben onlarla uğraşırken sen de çevredeki diğer DUP operasyonlarını bozmaya çalışsan nasıl olur?
Neyse. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Yeni güçler edindik ve olay bayağı karışacağa benziyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dakika şunu vurayım. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Bunu vurursam videoyu kapatacağım. Ha, buradan vuramıyorum. Abi.
Aa, öl artık.
Aa, pek mecalim kalmadı.
Neyse arkadaşlar, bay bay.